Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda size Rover'a yeni eklenmiş olan elementten Aero'dan bahsediyor olacağız. Bu Aero Rover ile beraber ne gibi takımlar kurabiliriz, hangi ekolar gider, ne gibi silah tercihleri vardır, her bir detayına değiniyor olacağız. O zaman videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Aero Rover hem şifacı hem de güzel bir anlık hasarı olan karakterimiz. Ancak bu anlık hasarı bir iki defa uyguladıktan sonra maalesef tüm hasar potansiyelini kaybediyor. Hemen bir yeteneklerine geçelim. Rover'ımız E yeteneğiyle beraber kendisini havaya doğru çıkartır. Sıradaki yapacağı iki düz vuruş ile beraber hem can yeniler hem de fortesinde bir yük biriktirmeye başlar. Ayrıca yeteneğiyle beraber rakibe vuruş attıktan sonra rakibin üstündeki işte Spectro Frizzle gibi bazı element zayıflıklarını Aero Erozyon'a çevirebiliyor. Ancak şu anda bunu karşılayabilen farklı bir element etkisi bulunmadığı için gelecekte faydalı olabilecek bir yetenek. Forte özelliğinde ise barı tamamen doldurmayı başarırsanız iki defa yeteneğini ardı ardına kullanabiliyorsunuz. İlk ile bir alan saldırısı yapıp ufak ardışık hasarlar veriyorsunuz. İkincisiyle alanı bir kılıç düşürüp karakterin vurabileceği en yüksek anlık hasar çıkartıyorsunuz. Ultisinden de yüksek bir çarpana sahip. Ultisiyle beraber önündeki rakiplere bir kesik atıyor. Anlık hasar çıkartıyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarının hepsine can yenileyebiliyor. Yani bu karakterin can yenileyebileceği iki yol var. Anlık hasar verebileceği de iki yol var. Ancak E yeteneği anlık hasar konusunda biraz daha üstün. Forte özelliği diyelim daha doğrusu. Intro skill ile oldukça küçük bir hasar veriyor. Outro skill ile beraber rakibin üzerinde biriktirebileceğiniz aero erozyon yükünün maksimum sayısını üç arttırıyor. Ancak şu an zaten uygulayıcı söz konusu olmadığı için kendisi dışında maalesef ki şu an pek işlevsel olan bir özellik değil. Hemen pasif özelliklere değinelim. Intro skill kullandıktan sonra on saniyeliğine yüzde yirmi atak kazanıyorsunuz. Son özelliğinizde ise ultinizin şifa değerini yüzde yirmi artırıyor. Yani sonuçta o kadar da kullanışlı olan bir özellik değil maalesef ki. Burada yetenek geliştirme sıralaması olarak Forte Circuit kesinlikle öncelikli. Önce bunu yükseltin çünkü hasar çarpanı çok yüksek. Buradan güzel bir şekilde şifa da basıyor. Sonra ulti, ardından E şeklinde ilerleyebilirsiniz. Hani basic veya burada intro skill herhangi bir şekilde basmanıza o kadar da ihtiyacınız yok. Aklınızda bulunsun ama geliştirmek isterseniz geliştirirsiniz yine. O zaman hemen bir temel niteliğe bakalım. Karakterde kasabildiğiniz kadar atak kasmanız bir sıkıntı oluşturmaz. Hani bin sekiz yüz değerini geçmeye çalışabilirsiniz. Enerji yüklemesi otuz ila kırk arası genellikle yeterli olur. Ulti atmanız zaten her durumda şart değil ancak iyi olacaktır yine bir anlık hasar için. Kritik oranı mümkünse yetmişin üstünde kasın. Ben hiç beceremedim. Ya harbiden kastım en kötü karakter, çok kaynak harcadım. Yine de olmadı. Kritik hasarda hani bu şekilde iki yüz otuz iki yüz kırk civarına belki zorlayabilirsiniz. Harika bir ötesi build yaparsanız olabilir. Bu karakter şimdi vurmuş olduğu hasarlarla çoğunlukla Resonance Skill Damage bonus'tan faydalandığı için ekstradan Resonance Skill Damage bonus da bulmayı deneyebilirsiniz buradaki niteliklerinizde. Ekolara geçelim, zaten daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu karakterde en iyi kullanabileceğim set şifacı seti. O da Rejuvenating Glove. Şimdi bunu sadece kullanabiliyoruz çünkü karakter şifacı. Şifa bastıkça saldırı bonusu veriyor takım arkadaşlarına. Yeni gelen Gust of Welkin'i pek kullanamıyoruz. Sebebi şu. Şimdi rakibin üzerinde Aero Erosion uyguladıktan sonra sizin Aero hasarınızı arttırdığı için aslında mantıklı olabilir. Fakat şu anki durumda, Rover'ın şu anki halinde ve oyundaki etkilerden ötürü pek aero erozyon uygulayabilme şansımız olmadığı için bu seti şimdilik kullanamıyor. Bu daha ileride kullanabileceği bir set. Hazırlık yapmak isterseniz yine olur ama şimdi kullanamıyoruz. Bu yüzden en iyi setimiz zorunlu olaraktan bu. dört kostlukta kritik oran veya kritik hasar takabilirsiniz. üç kostluklarda aero hasarı veya saldırı tercih edebilirsiniz. bir kostluklarda da yine saldırı tercih etmeniz iyi olacaktır. Alt niteliklerde kritik oran, kritik hasar, rezonans skill damage bonus, hani bir de yüzdelik atak değerleri güzel olacaktır kullanmak isterseniz. Ekstradan enerji yüklemesi bulmanıza gerek yok. Zaten kılıcı yeterli oluyor. Edecekseniz kılıç ne? Hani bu karakterin silah konusunda hiçbir sıkıntı çekmeniz mümkün değil. Çünkü hikayeden elde etmiş olduğumuz silah zaten karakterin en iyi tercihi oluyor doğrudan. Hem yüksek bir enerji yüklemesi veriyor. Bu sayede hiç bulmuyoruz. Pasif olarak da siz bir şifa bastığınız zaman size yüzde on rezonans skill damage bonus veriyor. Ayrıca sizin o fortenizdeki kılıç düşürme olayını kullandıktan sonra da tüm takım arkadaşlarınıza yüzde on aero hasar bonusu kazandırıyor. Hani daha çok aero karakterlerle oynanılabilen bir karakter haline getirmişler. Başka karakterlerle yine oynanır ama çok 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 geri düşer. Çünkü öyle destek özelliği şifa dışında bulunmuyor. Tabi dilerseniz burada Overture kılıcını da kullanabilirsiniz. Konsertö enerji daha hızlı yenilemek isterseniz ancak bu kılıçtan hiç vazgeçmeseniz de olur. Güzel de hasar verirsiniz zaten. beş yıldızlı beleş kılıç kullan gitsin. Son olarak rezonans chain'lere geçelim bakalım bu karakterde. Birincisinde siz havadan saldırı gerçekleştirirken burada sektör uğrama direncinizi üç saniyeliğine artırır. İkincisinde yeteneğinizi kullandıktan sonra alanda duran karaktere Rover'ın atağına bağlı olacak şekilde üç saniyede bir can basar. Eğer ki alanı geçmiş olan karakterin canı yüzde otuz beşten az ise anlık olaraktan kayıp olan canını yüzde onuna yeniler ve şifa bonuslarına etkilenmez buradaki yenilenmiş olan can. Üçüncüsünde Aero Damage bonusu yüzde on beş artar. dörtte siz havadan saldırı gerçekleştirirken Resonance Skill Damage bonus kazanıyorsunuz yüzde on beş. Ama beş saniyeliğine sadece. Gerçi sürekli bunu açabiliyoruz. Orası ayrı mesele. Onun bekleme süresi yok. Beşincisinde ultinizin hasar çarpanı yüzde yirmi artır. Sonuncusunda sizin o yere düşürmüş olduğunuz kılıcın hasar çarpanını yüzde otuz artırır. Yani şimdi şöyle, bu karakter maalesef ki ta şu dörde beşe altıya gelene kadar doğru düzgün pek bir D P S çıkartamayacaktır. Bunları açtıktan sonra biraz daha hem D P S hem şifacı görevini aynı anda görebilecektir. Ama dediğim gibi şu an sadece Aura takımlarına gidiyor. Hatta şimdi hemen gelin takımlara da bakalım. Hani burada en iyi gidebildiği takım şu anda bu. Sadece Jiyan'la çok iyi bir şekilde kullanılabiliyor. Oyuna aero karakterler yeni geldikçe, ki önümüzdeki ama zaten yeni bir aero karakter geliyor. Sürekli yeni gelen aero karakterlerle denenebilecek bir karakter oluyor. Çünkü sadece aero hasar bonus verebiliyor. Bir de şifa setine atak bonusu basabiliyor. Başka bir şey yapamıyor maalesef ki. Hani bu yüzden Baizhi ile beraber yarışır düzeyde bir karakter. Verina ve Shorekeeper'a kesinlikle yetişemiyor. Takım tercihi deseniz yok. Resmen yok. Kombosu genel olarak şu şekilde. Into skill ile komboya başladığınızda havadan saldırıyla başlamış oluyorsunuz.
üç adet düz vuruş atıyorsunuz, yere iniyorsunuz. Yerdeyken bir adet daha düz vuruş attığınızda yine Forte barı için enerji biriktirebiliyorsunuz. Bu yüzden dördüncü düz vuruşta atın. Ardından E yeteneğinizi basıp yine aynı komboyu yapın. Bu sefer Forte barınız çoğunlukla dolmuş oluyor eğer tüm vuruşları isabet ettirebilirseniz. Hemen ardından sol tıka basmaya devam ederken bile buradaki yeteneğinizi otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Kılıç düşürmede dahil olmak üzere. Ardından ulti kullanıp Eko kullanıp alandan çıkabilirsiniz ve diğer karakterlerinize komboya devam edebilirsiniz. Çok büyük bir hasar potansiyeli olmuyor. Karakterin kombosu basit ancak Forte'yi doldurması kimi zaman çok ölüm olabiliyor. Şu an hali hazırda Spectro Fresnel dışında Aero Erozyon'un çevrilebilecek bir negatif etki bulunmadığı için, halbuki açıklamalarda var ama o etkiler daha oyuna eklenmediği için Aero Rover'ın yeri çok ileride belki birazcık olacak. Onun dışında şu an yer edindiğini bilmesi mümkün değil. Hani bu karakteri bu kadar havalı bulduk, oha çok eğlenceli, ne kadar güzel yeni bir elementimiz daha geldi dedikten sonra karakterin kullanılma potansiyelinin hiçbir şekilde olmaması e birazcık hayal kırıklığına uğratıyor ister istemez. Bende Jiyan var, kasmaya değer mi diyecek olursanız şu açıdan belki değebilir. Hani Shorekeeper, Verina gibi karakterleri Tower gibi yerlerde kullanırken farklı karakterlerle beraber takım oluşturup kullanıyorsanız, Jiyan'ın şifacı açığı oluşuyorsa o zaman Aero Rover değer. Hani Verina gidip farklı takımlarda kullanabilin diye veya Shorekeeper'ı. Ama öyle bir durum da söz konusu değilse kaynak harcamanıza değecek bir durumda değil şu anda maalesef ki. İlerleyen yamalarda değerlenebilecek karakter ama bu kavram çok geniş, çok uzun bir kavram olabilir. Çünkü eklenmesi gereken yaklaşık iki adet yeni bir mekaniğe ihtiyacımız var. Aero Rover'ın bunları Aero Erozyon'a dönüştürebilmesi için. Aero Erozyon'u çok verimli kullanabilen birden fazla karaktere ihtiyacımız var. Beraber kombolamamız gerekiyor falan derken daha oho. Hele ki bu karakterin rezonans chainleri de birazcık fazla önemli ve kritik. Hele ki sonlarda olanlar. Bu hikaye daha ilerleyecek. Biz buna rezonans chain özelliklerini açacağız derken çok fazla aceleye getirmenize gerek yok açıkçası kasmak için karakteri. Ancak temel mantığını zaten anlamışsınızdır. Yeni Aero karakter olarak kim gelirse gelsin bu karakteri rahat kullanabilirsiniz. O da aklınızda bulunsun. O zaman efendim şimdilik videomuz bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın.